RuLingGame'ler Coşuyor ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games dört mapindeyiz ve bu videoyu şu an saat e, sabahın altısında çekiyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak, inşallah da kazanırız. Beni mutlu etmek için de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da tüm regalesine selamlar. Odada Türk arkadaşlar var. İnşallah kazanırım, hadi bakalım ne olacak. Sabah sabah abi kahvaltı falan yapmadan Survival Games oynuyorum yani. E, göreceğiz arkadaşlar. E, bu arada neden Badlion'u çekiyorum? Çünkü M C S G'deki hesap arkadaşlar banlandı maalesef. O yüzden ben de e, Badlion'uma, güzel Badlion'uma geri döndüm ve arkamda abi taş kılıçlı adam var. Vallahi hemen şuradan kılıç bulmam lazım, yoksa yandım abi, yandım yandım. Evet, Türk arkadaş Seçkin'e buradan selamlar söylüyorum. E, adamsın dostum. Bunları da kesmek zorundayım biliyorsunuz. Team olmuyorum arkadaşlar. Evet, tamamdır. Devam edelim bakalım e, ne olacak arkadaşlar. Bir an önce videoyu çıkarmam lazım çünkü hani e, normalde videoları bir gün önceden çekip e, upload ediyordum arkadaşlar ama çekemedim yani. Bu videoyu hemen e, çekip hızlı bir şekilde upload edeceğim. İnşallah boyutu falan fazla yüksek olmaz ki kolay bir şekilde upload edebileyim arkadaşlar. Yani dün çekemedim, müsait değildim. Ben de bugün yani sabahın altısında video çekmek için kalktım bakalım. Ee, inşallah güzel bir video olur, inşallah eğlenirsiniz arkadaşlar. Hani e, başka bir şey çekecektim aslında fakat yani hani Survival Games'ten başka da çekecek bir şey aklıma gelmedi sabahın köründe arkadaşlar. O yüzden Survival Games çekiyorum, pek bir sıkıntı olmaz umarım. Adam geliyor. Ee, buradan Umut'a selamlar. Evet, adam geldi. Nehir, Nehirmiş lan, gel bakalım buraya. Evet, kendisine buradan selam söylüyorum. Çok sağ olun yani, hiç kimse target atmadı. Herkes neredeyse sağladı kendilerine, buradan teşekkür ediyorum yani Umut'a, Nehir'e falan. Ee, tüm yani kısacası tüm regalesine buradan selam söylüyorum. Adamın dibisiniz gençler. Bu arada Legend Pack Red Edit'teyim. Ee, bayağıdan beri kullanmıyordum yani Legend Pack'i, ben de bir kullanayım dedim. O oltu da atmış ya, çok sağ ol. Vallahi çok sağ ol. Her şeyimiz tam olarak e, sağlandı arkadaşlar. Şu an inşallah oyunum kazanırız. altı kişi kaldı. iki kişi daha ölünce deathmatch başlayacak. Bakalım yani bayağı bir kısa süre, sürecek gibi bu oyun. Ee, kısa sürerse aslında benim için daha iyi olur arkadaşlar. Neden daha iyi olur? Uploadlaması kolay olur ama hani izleyenler için, e, uz-, uzun video isteyenler için kötü olur. Fakat şimdi hani yirmi dakika burada Survival Games oynasam ben bunu saat beşe kadar upload edemem yani. İnternet hızım maalesef çok kötü. E, o yüzden arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen gidelim bakalım. E, kalp yolluyorlar. Ben de e, herkese kalp yolluyorum arkadaşlar. Bedlion bu arada değişmiş ya, yeni fark ettim. Hani hiç Minecraft oynamadığımdan bir baktım değişik böyle, hani arena P V P falan değişmiş arkadaşlar. E, garip bir sistem falan gelmiş, anlamadım yani. Ama e, bence birazcık karışık olmuş yani, ne bileyim, veya bana öyle geliyor. E, anlayamadım artık. Neyse, e, altı kişi kalmış. Diğer adamlar nerede? Onları da bir an önce kesip açıkçası videoyu bitirmek istiyorum. E, hemen onları da bir an önce bulalım arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Gelin ortada buluşalım. Bence abi tren tarafında e, adam mutlaka vardır diye ben düşünüyorum ama e, olmayabilir. Evet, evet olmayabilir. Şu taraflarda adam var abi, bakın trendeki rotayı aldılar. Bu taraflarda şu an bence adam olduğunu ben e, düşünüyorum arkadaşlar. Survival Games dört map'i de güzel bir map yani, cidden bence en sevilen Survival Games map arkadaşlar. Ne diyor sorarsanız bence en çok sevilen map e, Survival Games dört map yani en çok e, insanlar bu map'i seviyor. E, bu map'te oynamayı seviyor ve çoğu kişi hani bu map'i biliyor. En noob adam bile çağırsanız oraya bunda oynar yani. Bunda bir rotası var, hangar yani. Herkes buraya biliyor arkadaşlar. E, bu map'i tanıyor yani. E, bakalım ortaya adam geldi mi? Burada da adam yokmuş ya tabi. Olsa bile adamlar da hareket halinde olduğu için arkadaşlar yakalayamıyorum ama e, ortaya gelmedi mi hala birisi? Evet, ortaya da şu an henüz birisi Gelmemiş. İlginç ya. İlginç. Neden böyle yaptılar anlamıyorum. Takım olabilir abi. Allah yandık. Vallahi yandık arkadaşlar. Takım var. Büyük ihtimalle takım var. İki kişi e, Türk takım olabilir diye düşünüyorum açıkçası. E, bayağı bir işimiz zor olacak. Aa, gördüm birini. Selam. Selam. Aa, salıyor ya. Gençler target atmayın ama böyle de salmayın ya. Patlayan patates. Hani saldırsanız kapışsak daha heyecanlı olur yani. Hani target atmayın ama böyle gelişince mesela birbirimizi gördü, gördüğümüzde saldıralım. Bence daha güzel, daha heyecanlı, daha aksiyonlu video olur yani. Ee, yine de teşekkür ederim ama tabii saldığı için. Abi Allah Allah, arkalandım. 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 Abi abi şat abi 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 kaç kaç kaç, arkalandım lan, bildiğin arkalandım ve adam köpek gibi vuruyor arkadaşlar ya. Adam harbiden feci bir şekilde vuruyor. Kaç kalbim kaldı baksanıza, üç kalbim kaldı ya. Ulan nasıl abi, yandan da adamlar geldi. Buslama onu, buslama onu, lütfen onu buslama. Lütfen onu buslama. Yandan da iki takım geldi. Tahmin ettiğim gibi iki takım varmış. Arkadaşlar şu an ne yapacağım hiç bilmiyorum yani. E, eşya boşaltırken geldik hani e, arkalandık, tamam. O iki takım Türk mü acaba? E, bilemiyorum, Türk olmayabilir arkadaşlar ama o adam beni feci arkaladı. E, onu öldürürken ben de ikili takımın arkasındaki birine hasar verirsem çok güzel olur. Çünkü ikili takıma diğer türlü kesmem bayağı bir zor. Neden zor? Okum yok yani, F N S'im yok. E, kesmem bayağı bir zor olur arkadaşlar. E, o yüzden e, dalıyorum yani ben de adamlara. Ne taraflar? Aynen orada kestiler arkadaşlar ve abi ikili takıma deathmatch'e kalmak nedir abi? Abi yapmayın lütfen lütfen, ikili takımla deathmatch'e kalmak nedir ya? Abi oha, hacker mı bu de? Hacker mısınız abi? İkili takımla deathmatch'e kalmak istemedim arkadaşlar ve o yüzden çok çılgın bir şekilde e, daldım adamları şu an yani ve kesiyor muyum? Kestim birine. Birini kestim abi, hayır, kaç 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 kaç. Abi ne biçim oynadım. <laughs> Vallahi çok çılgın bir şekilde daldım arkadaşlar. Harbiden e, inanılmaz bir çılgın şekilde daldım ya. Uzun zamandan beri bu kadar e, tryhard oynamıyordum. Yani hayır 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 hayır. O kadar güzel bir şekilde ölmek istemem artık. E, tamamdır. İkili takım arkadaşlar, dedim ki bakın bunlarla deathmatch'e kalırsam benim ağzıma sıçarlar ve o yüzden izin vermedim kalmaya. Ama yine ağzıma sıçacaklar galiba. Abi üç iki bir diyor. İnşallah burada yukarı çıkılıyor muydu arkadaşlar? Çıkılıyordu, tamam. Abi ya canım çok az ya. Vallahi gençler canım çok az ya. Seni ok yok, bunu oklamayalım. Okumuzu leather set'e harcamayalım. Arkadaşlar canım çok az ve e, bu adam da e, beni şu an kesebilir. O yüzden canını azaltmam lazım şu an. Evet güzel güzel. Şimdi saldırır. İkili takıma tryhard uygulayan İsmet Ege. Ulan iki saniye adamın nasıl ağzına sıçtım yalnız. Canım da az daha ve ve hayır yapma. Yapma bebeğim. Bebeğim yapma. Bebeğim yapma ve G G arkadaşlar. İsmetRG host won the match. İlk denemede ilk video. Helal be abicalar. Adamsınız lan. Eyvallah lan. Kalp yolluyorum buradan. Herkese gaza geldim ben de arkadaşlar şu an. Vallahi hani efsane bir şekilde arkadaşlar oynadım ve efsane bir şekilde kestim. Ee, ilk denemde ilk video çıktı. Allah'ım şükürler olsun yani. Harbiden nasip oldu arkadaşlar. Güzel de bir şov yaptık. Ee, beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.